Evet.
Evet, bakıyoruz bu tarafa. Tamam.
Buradayız efendim. Acun Bey buradayız.
Sizi de görmek büyük bir mutluluk. Ee, yani zaten biliyorsunuz uzunca zamandır beraberdik. Bugün de e, şu anda işte e, nikahımızı kıydık. Arkadaşlarımızla bir arada olacağız. Sağ olun, var olun diyelim.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun diyelim.
Bir şey söylemek
Bir şeyler söylemek ister misiniz efendim? Duygularınızı alalım.
Yani çok söylenecek bir şey yok aslında.
Ulan Samet abi oldu. Samet abi nerede? Adam
Evet, arkadaşlar çektiysek bir de ben alıyorum. Evet, bir de bana doğru son kez. Çok kısa buradayız.
Çok güzel bir ortam. Ee, Acun için çok mutluyuz. Sevgili Çağla'yı da çok seviyoruz. Umarım ikisi de çok mutlu olur. Daha fazla da zaten ne söyleyelim. Kolay gelsin.
Röportaj alalım sizlere.
Ha, böyle masa mı yaptınız?
evet, Masa yaptık daha rahat olsun diye.
Patronuma <laughs> ve eşine ee, geldik. Güzel bir gece olacak herhalde. Size de kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Siz neler söylemek istersiniz?
Tatil mi? Çalıştık. Çeşme'den gidip geldik işlere. Onun için devam ediyorum çalışmaya.
Konser.
Ama yani güzel bir şey zayıflamak ya. Bugün bile şu elbiseyi aldım gittim kendime denemeden.
Okan Bey. Boy sırası mı var yoksa?
Yok abi bizim sıra bu. <laughs> Hemen,
Sözle, sözleşmede yazıyor yani.
Al, alışkınız biz böyle yani şimdi. yedi senedir böyle olduğumuz için bayağı alışkınız.
E, çok mutluyuz. Patronumuz evleniyor. Ee, bize davet ettiler sağ olsunlar. Biz de tabii ki yoğun çekim takvimin arasından kaçtık geldik.
Siz neler söylemek istersiniz?
E, çok mutluyuz yani. Zaten mutluluk da kutlamakta bence daha güzel bir şey yoktur yani. E, hatta burada e, dostlara birlikte olmak da ayrı bir zevk yani. E, işte bu kadar yani.
Mehmet Bey siz neler
E, hayırlı uğurlu olsun. E, mutluluklar diliyoruz. E, huzur ve sağlık <laughs> diliyoruz. Yani bu tür günlerde en iyi söylenecek şey e, budur. İnşallah e, bir ömür mutlu olurlar.
MasterChef'te yoğun.
Bugün mutlu bir gün.
Buradayım. Geldik. Süper. Yaz nasıl geçti efendim sizler için?
Yaz e, biraz tatil, biraz iş. E, güzeldi, yoğundu.
Paylaşmaya geldik. Biz böyle güzel günleri bir arada geçirmeyi seviyoruz.
Evet.
Tabii ki de Acun abimizi yalnız bırakmayacağız. Şimdiden sizlerin aracılığıyla da çok mutluluklar dileyelim onlara.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Çok tempolu geçiyor konserler.
Her şey yolunda. Biraz bu yaz biraz fazla çalıştım.
Evet.
Hiçbir tatil beldesine denk gelemedik.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, mutluyuz.
Güzel bir akşam.
Mutluluklarını paylaşmaya geldik. Çok mutluyum. Şu an sizi hiç göremiyorum. Ee, mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bendeyiz Zehra Hanım. Buradayız. Buradayız Zehra Hanım. Başkanım bir fotoğraf rica etseydik. Burada.
Gelsin.
Ya müthiş bir şey tabii ki. Mükemmel bir şey. E, Acun zaten e, çok hareketli bir arkadaşım olduğu için e, çok mutluluklar diliyorum. Şimdi bu akşam da onu kutlayacağız. Hayırlısı olsun. En güzel şekilde, en mutlu şekilde.
Sağ ol, sen nasılsın?
Merhabalar.
Merhabalar.
Bir alalım. Buraya bir röportaj alsaydık siz önce.
Efendim Acun Bey ile Çağla Hanım'ın mutlu günü. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Vallahi onlar adına biz de mutluyuz. Ee, mutluluklar diliyoruz bir ömür boyu. Ee, Çağla'yı da çok seviyoruz. Ee, inşallah bir ömür boyu mutlu mesut bir evlilikleri olsun. Yani heyecanlıyız.
Çok güzel bir arkadaşlıkları, dostlukları vardı zaten.
Evet.
Bunu evlilikle taçlandırıyorlar bugün. Biz de çok mutlu olduk bunun için. Burada olmaktan da çok onur duyuyoruz. Onlarla birlikte bu gece eğlenmeye geldik. Güzel bir gece olsun inşallah.
Evet, parti varmış diye duyduk.
Evet.
Wedding party.
Bence çok Bence e, işin içinde Acun Ilıcalı varsa enfes bir gece olur bu gece.
Süper.
Çok eğlenceli olur.
Yazı
Buradayız.
Buraya bakın lütfen.
Buradayız.
Buradayız Ezgi Hanım, buradayız, bendeyiz.
Şimdi buradasınız, evet.
Buradayız efendim, bendeyiz. Buradayız.
Birkaç kelime alabilir miyiz Ebru Hanım sizden? Çok güzel, çok mutlu bir gün bugün.
Şimdi ortadayız burada. Evet.
Merhabalar, çok mutlu bir gece. Çok sevdiğim dostumun gecesi.
Evet, Birkaç cümlenizi alsaydık.
Kolay gelsin sizlere. Çok
Bir fotoğraf rica edelim.
Buradayız.
Bu taraftasınız şimdi.
Bir tane daha alacağım. Buradayız.
Son kez buradayız.
Evet, çektik.
Evet, buraya bakıyorsunuz.
Son kez buraya bakar mıyız?
Acun Bey ile Çağla Hanım'ın mutlu günü.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Acun abimizin mutlu günü. Bizleri de yanında görmek istedi. Biz de çok mutlu olduk. O herkesi mutlu eden bir insan. Herkesin yanında olan bir insan. Her zaman mutluluğu hak eden bir insan. İnşallah bir ömür boyu mutlu olurlar.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.